Şimdi tüp bebeği konudan konuya atlamam. Her story'de başka konu var. Aynı bir deli gibi. Tüp bebeği regl olduğunuz zaman doktora yazıyorsunuz. Üçüncü, dördüncü gün falan gidiyorsunuz, tamam mı? Ben şu an doktora yazabilirim yani her an. Geliyorum diye. Ha Kader abla, yazayım mı sence?
Ha?
Yazma diyorsun. Yazma diyor. Kız, sizce kolay mı aşkım çocuk yapmak, dünyaya getirmek? Allah aşkınıza ciddi soruyorum size ya. Ha Kader abla, cidden hiç kolay bir şey değil ya.
Hiç kolay değil, hiç vallahi.
Keşke böyle kolay, keşke böyle hamile
Aslında baktığında doğurmak da bir şey değil de sonrası daha
doğurmak bir şey değil. Evet, tam hamilelik süreci de zor Kader abla.
Evet, zor mesela işte evet,
Zor ama önemli olan büyütmek çocuğu. Ha, dünyaya getiriyorsun ama büyütmek.
çok zor bu devirde.
Bilmiyorum aşkım, bana göre öyle, size göre nasıl bilmiyorum ama cidden yani keşke kolay bir şey olmuş. Çok istiyorum ama yapamıyorum.